Hepinize tekrardan merhabalar. Bu videoda sizlere ücretsiz bir şekilde yapay zeka ile video oluşturmayı göstereceğim. İsterseniz başlayalım. Öncelikle açıklama kısmında verdiğim linkten bu siteye gidiyorsunuz. Hemen mail adresinizle kayıt olup siteye giriş yapıyorsunuz. Sonrasında sol taraftaki AI Videos bölümüne basıyoruz. Burada iki türlü video oluşturabileceğiz. İkisini de deneyimleyeceğiz video içinde. Birincisi yazıdan video oluşturma, ikincisi resim üzerinden video, yani resmi video dönüştürme. Şimdi bu kısma İngilizce bir şekilde prompt gireceğiz. Yapay zeka ile çeviri yapmak için bu siteyi kullanabilirsiniz. Bu site size en doğru sonucu verecektir. Şimdi bana bu şekilde bir prompt yazdım. Ben hemen İngilizce çevirisini kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Buradan video ayarlarını yapmamız lazım. Standart mod olarak varsayılan da profesyonel moda geçmek isterseniz ücretli sürüme geçmeniz gerekiyor. Video uzunluğunu ben 5 saniye seçiyorum. Videonun boyutunu seçiyorsunuz. Bilgisayar ekranı boyutunda mı olsun, telefon ekranında mı yoksa kare boyutta mı olsun? Şu an ben 16'ya 9 bilgisayar ekranı formatında oluşturmasını istiyorum. Daha sonrasında burada kamera hareketlerini seçebiliyorsunuz. Yakınlaşmasını, döndürmesini, sallamasını isteyebilirsiniz. Hiçbir şekilde değiştirmeyeceğim ben. En sonunda da negatif prompt girebilirsiniz. Yani video içinde olmamasını istediğiniz şeyleri negatif prompt kısmına giriyorsunuz. Bütün ayarları yaptıktan sonra generate butonuna basıyoruz ve videomuzu oluşturuyoruz. Fakat burada 10 kredimizin gideceği söyleniyor. Hesabımızı açtığımız zaman bize günlük ücretsiz 66 kredi veriyor. 24 saatte bir kredileriniz yenileniyor. Şimdi bu videomuzu oluşturalım. Şimdi o videoyu oluştururken biz de resimden video oluşturmaya geçelim. Resimden video oluşturmak için ilk başta buradaki klik bölümüne tıklıyorsunuz. Videoyu çevirmek istediğiniz fotoğrafı seçiyorsunuz. Ben şimdi Mr. Robot dizisinden böyle bir kesit aldım. Bu fotoğrafı hareketlendirmesini isteyeceğim. İsterseniz prompt girebilirsiniz. Ekstra yaptırmak istediğiniz bir şey varsa. Eklemek istemiyorum, zorunlu değil. Burada da yine aynı ayarlar var. Ben varsayılan olarak bırakıyorum. Negatif prompta yine opsiyon olarak girebilirsiniz. Demin 10 kredimizi kullanmıştık. 56 kredimiz kaldı. Şimdi 10'unu daha kullanacağız. Ve oluşturmasını bekliyoruz. Eğer istek gelirse bu gibi ücretsiz sitelerin hepsini gösteririm. Şimdi video uzamasın diye tek bir siteyi gösterdim. Evet, aradan uzunca bir süre geçti. Ne kadar süre geçtiğini tam olarak bilmiyorum. Editteyken sağ alta yazarım. Fakat geçen bu sürede ikinci oluşturduğumuz, yani resimden videoya dönüştürme halen daha tamamlanmadı. O tamamlanırken ben başka bir tane daha video yaptım. Şimdi ikisini karşılaştıracağız. Eğer video sırasında işlem biterse şu an gösteririm. Bitmezse de edite koyarsam koyarım. Şimdi ilk oluşturduğum videoyu incelemeye geçelim. Girdiğim prompt burada yazıyor. Benim dediğim her şeyi yapmış. Ben gerçekten beğendim. Şimdi videoyu bir izleyelim. Evet, bu şekilde 5 saniyelik basit bir video. Dediğim gibi deniz var, mavi araba var, üstü açık. Gerçekten ücretsiz şekilde bu hizmeti almak bence harika. Hani birçok senaryo için kullanabilirsiniz bunu. Bir video yapacaksınızdır fakat video ekleyecek uygun bir görsel video bulamamışsınızdır. Buradan hemen oluşturabilirsiniz. Ya da bir olay görmüşsünüzdür, birilerine anlatacaksınız fakat video ile bu şekilde daha somut bir hale getirebilirsiniz. Ya da rüyanızı falan böyle dönüştürebilirsiniz. Çeşitli senaryolarda kullanabilirsiniz dediğim gibi.
Şimdi ikinci oluşturduğum videoya gidelim. Burada da büyük kalabalık bir şehirde gece tek başına yürüyen bir tane genç adam dedim. Etrafta yine arabalar var. Arkada kalabalık var. Gökdelenlerden de bahsetmiştim. Hatta şöyle bir baktığınız zaman aslında AI ile oluşturulduğu bence anlaşılmıyor gibi. Kalitesi biraz düşük olabilir fakat kesinlikle kullanılabilirliği var. Resimden videoya dönüştürmede halen daha %99'da bu şekilde takılı kaldı. Onun hakkında şu an bir yorum yapamıyorum fakat şu ikisini gerçekten beğendim. Çok uzun sürmedi oluşması da. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım size yararlı olabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala halen daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Always be my boy. Every Friday night when we hit the town, I'ma dress to kill.